Selamlar. Sohbet Muhabbet'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle eski serimize geri dönüyoruz. Bugün sizlerle sinema konsepti serimizi tekrar çekeceğiz. Sinema konsepti serimde sinemaya gittiğim zamanlarda o film hakkında sizlere kısaca bilgi vermeye çalışıyordum. Ben filmi anlatmıyorum, filmin detaylarına girmiyorum. Ufacık konudan bahsediyordum. Ve filme gidilir mi? Filme gitmeye değer mi? Hem vaktimizden hem nakdimizden harcıyoruz. Gitmeye değer mi? Gittiğimiz zaman keyif alır mıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Filme gitmiş birisi olarak da bundan bahsetmiş olacağım arkadaşlar. İşte şu film fragmana girdi. Gideyim mi gitmeyeyim mi değil de ben film izlediğim için sizlere bu önerilerde bulunacağım. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, ben filmlerime hafta sonu gidiyorum. Sinemaya daha çok hafta sonları gidiyorum. Yani daha kalabalıkta film izlemeyi daha çok seviyorum. Sinemada film izlemeyi seven arkadaşlara ben bu videoyu çekiyorum. Son zamanlarda baktığımızda da sinemayla ilgili çok fazla kişinin sinemaya gidip film izlediğini göremiyoruz. Hele ki benim gibi Karabük gibi küçük bir şehirde de yaşıyorsanız çok fazla sinemaya ilgi yok. Ben gitmiştim. Gittiğim film bir seri film arkadaşlar. Daha önce serileri olan bir filmdi. Benim gittiğim film Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden adlı bir filmdi. Filmin ana karakterleri Alper Kul var. Alper Kul kim? Alper Kul Güldür Güldür'de Güldür Güldür skeçlerine çıkan İsmail karakterini canlandıran kel kişi arkadaşlar. Hani kel dediğimde belki anlarsınız diye kel olduğunu söylemek istedim. Öykü Gürman'la birlikte canlandırıyor. Yine Kurtlar Vadisi'nde Memati rolünü canlandıran kişi Gürkan Uygun muydu? Gürkan Uygun mu? Yanlış olmasın. İsmini tam hatırlayamadığım için söylemiyorum. O kişiler vardı. Yani karakter oyundaki kişiler yine Salih Kalyon her filmde olduğu gibi Alper Kul'un, yani Temel'i canlandıran kişi Alper Kul'un babası rolünü canlandırıyordu. Yani cami hocası ve babası olarak canlandırıyordu. Eski sinema filmine baktığımda, eski serilere baktığımızda şu fark var. Eski yani Temel'in arkadaşları, kankaları bu filmde yoktu. Yeni bir kanka, yeni bir, yani o da kanka demiyor. Yani filmde şu kelime geçiyor. Gaga. Benim gagam olarak o kelimesi geçiyordu arkadaşlar. Film Trabzon'da çekiliyor. Diğer filmlerde olduğu gibi bu da Trabzon'da çekiliyor ve Trabzon-Batum arası bu film çekilmiş arkadaşlar. Filme gitmeye değer mi? Ben gittiğim için şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki güzel bir film. Film yerli komedi filmi olduğu için gülebileceğiniz bir film. Hani bazı komedi filmi olarak gidiyorsunuz, gülmeden geliyorsunuz, boşuna gittim diyorsunuz ama bu filmde gittiğiniz zaman arkadaşlar boşuna gittim demeyeceksiniz. Keyif alabileceğiniz, Ailenizle, gerek ailenizle, gerek arkadaşlarınızla, gerek eşinizle, gerek sevgilinizle, gerekse tek gittiğinizde keyif alabilirsiniz. Ben tek gitmiştim. Mısırımı aldım. Keyifli keyifli filmimi izledim. Filmden çıktım ve vaktimi de nakdimi de boşuna gitmediğini gördüm. Zaten daha önceki seri filmleri, bu filmin daha önceki seri filmlerini de izlediğinizde gidilecek bir film olduğunu biliyorsunuz. Ben zaten oradan gördüm. Filme ben sinemada, Karabük'te sinemada hangi filmler var diye baktığımda Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden ismini gördüğümde tamam bu filme gitmeliyim direkt dedim. Çünkü daha önceki seri filmlerini de izlemiş birisi olarak gidilecek bir film olduğunu, komedi filmi olduğunu ve gülebileceğimi düşündüğüm için gitmiştim. Ve git dediğim gibi oldu. Keyif aldım, güldüm, eğlendim. Yani biraz gülelim, eğlenelim istiyorsanız, biraz gülmeye ihtiyacım var, eğlenmeye ihtiyacım var diyorsanız bu filmi kaçırmamanızı kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İzleyebilirsiniz, keyif alabilirsiniz. Sizin için keyifli bir film olacağını düşünüyorum. Kısacık da konudan bahsedip videoyu bitirelim. Konu Temel'in bir kıza aşık olması, Trabzonspor maçında Trabzonspor'un galip geldiği bir maçtan sonra bir kız da sarılıyor. Orada yan yana olduğu kız da gol sevincini yaşarken sarılıyorlar ve kıza aşık oluyor. Babasından da kızı istemeye gidiyor. Babası da Trabzonspor'un as başkanı çıkıyor. Kızı isterken babası kızını Temel'e vermiyor ve Temel'in babasına gözüne girmek için yaptığı olaylarla ilgili geçen maceralarını kankasıyla, yani gagasıyla birlikte geçirdiği maceraları anlatıyor. Trabzon Batum arasında geçen maceraları anlatan bir film. Çok da detayına girip size buradan filmi anlatmak da istemiyorum. Güzel bir film, gitmeye değer bir film. Sizler de Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden filmini sinemada izlediyseniz yorumlara sizler de görüş ve düşüncelerini yazabilirsiniz. Oradan gitmek isteyenler de ön bilgi alabilirler. Keyifli bir film olduğunu söyleyeyim. Boşuna gitmiş olmayacaksınız. Tabii gittikten sonra herkes beğenmeyebilir. Ya ben, dediğin gibi çıkmadı da diyebilirsiniz. Ben beğendim gidin dediğimde de gidip de beğenmediyseniz videoya da dislike atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sinema konsepti serimizin yeni bölümündeki film olan Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden filmi hakkında sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. Güzel film, oyunculara gayet iyi, kaliteli oyunculardan kurulu bir film. Gerçekten güzel film. İzlediğinizde keyif alacağınız bir film. Yani kaliteli oyuncular olduğu zaman güzel sonuçlar ortaya çıkıyor arkadaşlar diyelim ve videomuzu bitirelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.